Aslında kış depresyonu denilen kavram mevsim geçişlerine bağlı bir depresyon halidir. Yani duygu durum halidir, duygu durum bozulması halidir. Bunun içinde de bazı kişilikler, bazı karakteristler, bazı mizaç yapıları kışın daha fazla etkilenir. Yani kışın verdiği işte ışığın azalmasından dolayı, soğumadan dolayı. Çünkü sürekli kendilerini yaz aylarına entegre etmiş ve yaz aylarında sosyalleşen yapılar kışın tabii ki de kendilerini biraz daha böyle çekimser, içe kapanık, biraz daha olumsuzluğundan çok fazla etkilenebiliyorlar bu mevsimlerde. Tabii burada önemli olan belirtileri çok iyi gözlemlememiz lazım kış aylarında. Mesela normalde işte uyku bozulmaları, yemeklerde özellikle bir karbonhidrat artırımı söz konusu oluyor kışları. Bu kişilerde etkilenen duygulanım bozukluğu yaşayan kişilerde bunların bu belirtileri, yani uyku gibi, yeme içme alışkanlığımızın değişmesi gibi, sosyal hayattan zevk aldığımız noktalarda azalma olduysa bilinsin ki kış mevsimine bağlı bir duygulanım bozukluğu söz konusudur bu kişilerde. Peki bu durumlarda tavsiye niteliğinde bulunmamız gerekirse mesela öncelikle daha çok ışık ortamında çalışması lazım. Yani kış mevsiminden etkilenen kişilerin özellikle gün ışığı denilen o ışıklı ortamlarda çalışma hayatlarını veya özel hayatını sürdürmesi lazım. Bir de özellikle güneş ışığının tam dik olduğu noktalarda böyle bir yürüyüşler, kısa yürüyüşler, doğa yürüyüşleri, dışarıda bir o aktiviteleri gerçekleştirmesi lazımlar. Zaten pandemiyle birlikte hayatımıza sosyal medyada veya ekranda bir sohbetleşme veya iletişim kurma alışkanlığı da kazandık. Bu dezavantaj gibi olunan bir durumdaki avantaja çevirme gibi de bunu gerçekleştirebiliriz. Yani sosyal medyadan işte belli platformlar üzerinden arkadaşlarımızla iletişime Geçinmemizde fayda vardır. İşte bu kış depresyonu veya mevsimsel geçiş depresyonunda bizim atipik depresyon dediğimiz durumdaki kriterlere bakılacak. Nedir o kriterler? Uyku ve yeme içme bozulması. Bu hayatlarda, bu durumlarda bozulduğu zaman bilin ki bir uzmandan bir yardım almamız gerektiği söz konusudur.